Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bu akşam da muhabbet kuşlarımızı uçuracağız. Ee, kuşlarımızdan biri bugün almaya gelecekti sahibi. Ee, gelir mi gelmez mi tam bilmiyorum. Arkadaşlar bu e, sarı yavrumuzun annesi. Pek ele alışkın değil, o yüzden ısırıyor. Kötü de ısırdı oluyor. Arkadaşlar bunun yarın e, tırnağını keseceğiz. Gördüğünüz gibi tırnağı artık baya baya uzamış. Şöyle görüyorsunuz. Artık yana yamulmuş. Şuradaki. Nedense kanatlarını attı bu ama geri çıkıyor. Şu arkadaki en uzun olan iki tanesi uzayacak daha. Bundan daha önce de yavru aldık. Şimdi de yavru aldık. İyi bir dişi. Bir ara yumurtalarını yiyordu arkadaşlar. Ee, yumurta yeme sorununu nasıl çözdük? Bir on tane kadar yumurtasını yedi arkadaşlar bu kuş. on tane yiyince e, bir kez daha yumurta yaptı. Bu sefer yumurtasını yemeden ben kendim aldım. Sonra ben alınca herhalde yumurtasının değerini mi anlamadı bilmiyorum. Bir daha yememeye başladı. Biliyorsunuz arkadaşlar, şunu sarıyla eş yaptık. Yavrusu da sarı geliyor. Sarı parçalı. Yani daha da büyüdükçe ben size video atarım. Arkadaşlar bu kuş pek ele alışkın bir kuş değil açıkçası. O yüzden ısırıyor. Elinizde odadan odaya gidiyor ama yine de kuş tedirgin yani. Şöyle yaparsak herhalde gelmez. Geldi ama ısırıyor tabi. Arkadaşlar kuş çoktandır uçmamış, hamlanmış belli ki. Çünkü uçarken çok e, ses çıkardı. Yani çok ses çıkartıyorsa kuşunuz hamlanmış demektir. E, kaç aydır çıkmıyor bu kuş? Herhalde bir, bir aydır çıkmıyor. O yüzden yani biraz uçurtmak iyi olur. İri bir kuş arkadaşlar. E, buna da çek kırığı diyorlar. Yani aldığım adam çek kırığı demişti ama kuş yani iri sonuçta, şöyle görüyorsunuz. Rengi falan bayağı canlı bir dişi. Şöyle. Arkadaşlar bu kuş bana geldiğinde altıncı gün yumurta yapmıştı. Bayağı iyi bir kuş yani. Bu videoda burada bitsin arkadaşlar. İzlediğiniz için herkese teşekkür ederim.